Yarışçılara rezil olmadığımız kalmıştı.
Oy çalamadım gitti sürmene havasını. Oy çalamadım gitti sürmene havasını. Bu yılda yemedim hamsinin tavasını. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Bu yılda yemedim hamsinin tavasını. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Sürmenle yolun uzak, kur diller bize tuzak. Sürmenle yolun uzak, kur diller bize tuzak. Bu yılda köyümüzde ne düğünler olacak. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Bu yılda köyümüzde ne düğünler olacak. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Yarım gitti ormana, o islandı islandı. Yarım gitti ormana, o islandı islandı. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali. Sorarım ağaçlara hanginize yaslandı. Gel yanıma yanıma gidelim yali yali.
Oy nefes. Bütün çayları kırmışlar yengem. Sağ kesecek çay kalmamış.
Nasıl? İçtiğimiz çay mı?
Evet, içtiğimiz çay.
Bu içtiğimiz çaylar var ya, onları buradan topluyoruz.
Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hadi bakalım, siz kesilmiş çaylıkların üstüne çıkın. Çok güzel yaylandırır.
Şuna bak öyle. Neler öğretiyor çocuklara?
Hadi sen de koş. Yiğit, Ceylan'a dikkat et, tamam mı anneciğim?
Ege bu da kocasından her yan gazlı öğrendi. Tam benzedi Karadeniz gelinine.
Nurhan yenge, o keşanı da ver, keşanı da. Ah, işte şimdi tam Karadeniz gelini oldun. Bir gören olur. Vedat'ın adamları köşe bucak bizi arıyorlar. Sen artık Karadeniz gelinine benzemiyorsun. Tam Karadeniz gelinisin.
Selamünaleyküm Dursun dayı.
Ve aleykümselam Mustafa, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Tahir, uşağım. Çocuklu kadınla evlendiğini biliyorduk. İki çocuklu olduğunu bilmiyorduk. Yakışıyor mu sana?
Ceylan benim kızım değil. Ama olabilirdi de. Teyze, sizi rahatsız eden kısmı ne? Çocuklarımızın aşını çorbasını siz mi veriyorsunuz? Hayırdır?
Ne dedin Leman teyze? Duyamadım.
Dayı, sen alama geçen demişsin ha sınırdaki çaylıkları satarsan haberim olsun diye. Kaç dönüm istiyorsun?
Senin şu dik başın var ya. Ölüyorum geberiyorum ben ona. Haydi.
Güzel ya.
Asiye abla, şu Tahir'in yanındaki kız kim?
Oo, Birgül cadısı o. Senin kocana baya bir yanıktı bu kız.
Değil mi? Çayda çıra çıra.
Sırasını yakmadan bırakırsan eltim değilsin.
Evlenmişsin. Hayırlı olsun.
He, evlendim.
Merhaba, ben Nefes Kaleli. Sen kimsin? Birgül. Çok memnun oldum. Şimdi izninle kocam bana lazım.
Neye lazımım?
Seni bu kefulların arasına gömeceğim, ona lazımsın.
Keful değil, gaful.
Fark etmez, ona da gömerim.
Sen o kadar mı kıskandın ya? Değilsin ki ne sağ ne bağ, kodik onu toprağa.
Çok güzel değil mi? Hadi gel gidelim.
Haydi hayırlı olsun. Haydi. Haydi görüşürüz daim. Asiye, haydi kızım haydi.
Sattınız mı Mustafa?
He sattık. Haydi işiniz bittiyse gidelim haydi.
Türkiye beni niye aray ki? Efendim?
Allah belanızı versin saniye. Mercan'ımı mahvettiniz, yetmedi mi?
Ege ne diyorsun sen?
Murat Nazar'ımı kaçırdı.
Kız ana ne oldu? Türkan delisi. Ne dedin de kaynanama bayıldı gari?
Murat Nazar'ımı kaçırdı. Kimseler duymadan çabuk getirin kızımı. Nişanlısı araya onu.
Nişanlısı mı? Ne ara verdin kızı? Nişanlısı kimdi o?
Sahne Asiye, Vedat'a verdim kızımı, oldu mu? Çabuk getirin. Nişanlısı ağzına onun. Çabuk getirin.
Yenge ne oldu?
Ula Murat Vedat'ın nişanlısını kaçırmış.
Ula kimmiş Vedat'ın nişanlısı?
Nazarmış.
Ben Nazar'a elti istemiyorum.
Tamam haydi. Haydi herkes evlere. Yürü Nefes.
Ula sen nereye gidiyorsun?
Vedat şerefsizi bulmadan önce Murat'ı bulmaya ana.
Nereden bulacağız onu?
Arayan bulur yengem, arayan bulur. Mevlasını da belasını da. Yürü.
Nefesi bırak bari Fatih'e al.
Yok olmaz, ben karımı özlerim. Yürü, haydi.
Belki özlemeden durabilirsin.
Bence özlerim, işbirlikçi.
Tahir.
Abi, bulacağım Murat'ı. Hiç merak etme, bulacağım.
Tamam koçum.
Ver şu telefonu.
Niye? Ne yapacaksın ki sen benim telefonumu?
Murat sana az önce mesaj attı ya Nefes, ona bakacağım, ver.
Murat bana mesaj mı atmış?
Ver Nefes.
Nefes. Bu kız uyanmay.
Eter fazla gelmiş.
Eter?
Nazarı bayıltsın diye.
Ha tamam o zaman ya. Ula delireceğim. Sizin kızı kaçırdınız yetmedi, bir de bayıltıp mı kaçırdınız?
Ya ne yapsaydık? Vedat'ın eline mi bıraksaydık kızı?
Neredeler?
Mithat abinin rahmetli annesinin daha da eski bir yeri varmış. Orada.
Çok merak ediyorum Nefes. Siz bu haltı Çivra'da dün beni öpüp kaçtıktan önce mi tezgahladınız sonra mı? Onu da bir bağ.
Sonra.